Sizce belediye seçimlerini kim kazanır?
Özgür Erman Çağlar.
Neden?
Öyle.
Sizce kim kazanır?
Özgür Erman Çağlar.
Herkes Özgür Erman Çağlar <laughs> diyor. Neden Özgür Erman Çağlar?
Yani yıllardır tanıyorum, adam gibi adam.
Adam gibi adam.
Hı hı.
Vefalı bir insan. Yani öyle.
Yani seçimi kazanacağını neden düşünüyorsunuz peki?
Kazanmasını istediğimiz için.
Kazanmasını istediğiniz için. Anladım. Abi merhaba, soru soruyorum. Belediye seçimini kim kazanır sence?
Ben kazanacağım.
Neden?
Abi beni işten çıkardılar ya. AK Parti kazansın abi. AK Parti.
<laughs> Eyvallah, sağ ol. Sorum şu. Sence belediye seçimlerini kim kazanır Adem abi?
Belediye seçimlerini Cumhuriyet Halk Partisi kazanır diye düşünüyorum. Yani Övünç Demir Cumhuriyet Halk Partisi'nden ziyade iş başka yere gidiyor.
Neden?
Yani 6 ay sonra bir genel seçim olsa ben Tayyip Erdoğan yine seçimi alır derim ama durum farklı.
Ne söylemek istersin?
Hiçbir şey söylemem. <laughs> Kazanan benim patronum olur.
Yani belediye personeli memur tabii siyaset yapması çok uygun olmaz.
Evet. Kazanan benim patronum olur, güzel bir söylemdi ama. Evet. Tamam, Ali abiden bu kadar aldık söyleme o zaman. Yerel seçim var. Sence kim kazanır? Ya da kim kazansın?
İkisi de hayırlısı olan kazansın. Ben ikisini de çok seviyorum onun için. Seçim daha ben karar veremedim açıkçası.
Çok mu kararsızsın? Peki hangisine daha yakın hissediyorsun?
Çok karar. Özgür'ü daha yakın hissediyorum.
Özgür'e daha yakın hissediyorsun.
Ve kazanmasını da istiyorum.
Hı?
AK Parti olduğu için istemiyorum açıkçası. <laughs> Ama Özgür'ün kişiliği olarak Özgürcüyüm.
Hı. Tamam abla, teşekkür ederiz yorumun için. Sana soralım ablacığım, hafta sonu seçim var. Kim kazansın? Kim kazanır?
Hayırlıysa hangisi hayırlısı o gelsin.
Sen hangisi kazansın istersin?
Benim gönlüm <laughs> AK Parti'den yana tabii ki. İnşallah da o gelir.
AK Parti'den yani.
Evet, Özgür'den yana. İnşallah gelir.
Tamamdır. Tamamdır. Teşekkür ederim. Çocuklar siz oy kullanamıyorsunuz, almıyorum. Size soralım. Hafta sonu yerel seçim var. Kim kazansın istersiniz?
AK Parti.
AK Parti.
Evet.
Neden AK Parti?
Partiliyim. Zaten yani o parti tutuyorum.
O partili olduğum için.
Evet.
Peki Özgür dışında başka bir aday olsaydı yine AK Parti mi?
Evet.
Ne olursa olsun AK Parti diyorsunuz.
Evet.
<laughs> Tamamdır, aldım.
Çalışması güzel de ondan.
Aldım yorumunuzu. Sağ olun. Hafta sonu yapılacak belediye seçimlerine kime oy vereceksiniz?
CHP'ye vereceğim kardeşim.
Neden CHP?
Pahalılıktan dolayı CHP'ye vereceğim kardeşim. Pahalılıktan dolayı.
Ekonomik durumdan dolayı.
Ekonomik konudan dolayı. Evet, aynı.
Bir tepki olarak mı CHP vereceksiniz?
Efendim, anlayamadım.
Tepki olarak mı CHP vereceksiniz?
Tepki olarak değil. Tepki olarak değil. Pahalılıktan dolayı CHP'ye vereceğim.
Pahalılıktan dolayı CHP vereceksiniz.
Pahalılıktan dolayı CHP'ye vereceğim.
Anladım. Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Hafta sonu belediye seçimlerinde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
AK Parti'ye.
Neden AK Parti?
4 seçimdir AK Parti'ye veriyorum. Bilmiyorum, nedeni yok. AK Parti.
Öyle AK Parti diyorsunuz. Tamamdır. Teşekkür ederim. Hafta sonu yerel seçim var. Kime oy vermeyi düşünüyorsun?
Valla AK Parti düşünüyorum şu anda.
Neden AK Parti?
Daha ne bileyim öyle düşünüyorum şu anda. Bilmiyorum.
Bir arkası yok mu? Öyleyse dümdüz AK Parti mi?
Sen neden AK Parti tutuyorsun mesela?
Valla yani de bir fikrim yok şu anda da.
Teşekkür ederim. Şey yapmıyorum. Sana soralım hocam. Hafta sonu yerel seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsun?
AK Parti.
Neden AK Parti?
Değişime ihtiyacı var Torbalı'nın.
AK Parti'nin Torbalı'nın değişime ihtiyacı var ve AK Parti'ye oy vermeyi düşünüyorsun.
Evet.
Tamamdır. Teşekkür ederiz. Hafta sonu yerel seçim var. Kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Ben gitmemeyi düşünüyorum.
Boykot mu edeceksiniz?
Yo, seçime gidip oy kullanmanın bir anlamı yok yani.
Neden böyle düşünüyorsunuz?
Ben öyle bir sor bakalım herkes ne düşünüyor anlarsın.
Kime sorduysam AK Parti dedi.
İşte o yüzden <laughs> anlarsın.
Bir şey değiştireceğini düşünmüyor musunuz siz? Oyunuzu.
Sence değişiyor mu?
Yani herkes sizin gibi düşünürse o zaman hiçbir şey değiştiremeyiz, öyle değil mi?
Gidenler gitmese daha iyi olur. Bence bu tercihte bulunanların hiçbiri gitmese belki daha iyi olur.
Peki soruyu farklı sorayım. Sizce kim kazanır?
CHP.
Bak teyzem cevap verdi. Kazanmasını istediğini söyledi.
CHP kazanması lazım.
Neden abla CHP'nin kazanması lazım?
Abi Torbalı CHP'nindir.
Neden CHP'nin kazanması lazım?
Torbalı CHP'nindir.
CHP'nin kalesi midir? Daha önce AK Parti'ye geçti ama hatırlıyorsun.
Hatırlıyorum ama CHP'de kalsın.
Övünç mü kazanacak bu sefer?
CHP'de kalsın ne olursun. Ona göre Harmandalı oynayacağım.
<laughs>
Bak ciddi söylüyorum, orucum.
Abla bak seçimden sonra seni buluruz, oynarız beraber.
Bak eğer CHP kazanmazsa gözüme gözükmeyin. Eğer kazanırsa burada Harmandalı oynayacağım.
Tamam abla, seni videoya aldık. Seçimden sonra seninle görüşeceğiz. Kime oy vermeyi düşünüyorsun?
Ben Övünç Demir.
Neden Övünç Demir?
Yani normal Torbalı'nın hali ortada. Yani ben toplam genele baktığım için, ülkenin de halini gördüğüm için Övünç Demir.
Övünç Demir Torbalı'yı değiştirecek mi sizce? İyi gelecek mi?
Evet, değiştirecek, değiştirecek.
Tamamdır, teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Peki sence kim kazanır abi?
Vallahi Birader, hayırlı olsun ülkemiz için.
Nasıl görüyorsun?
Torbalı benim doğup büyüdüğüm yer.
Çok güzel.
İnşallah hayırlı olur. Yani sonuçta kazanacak bir insan var. Avukat Yaşar Demir.
Ya, öyle mi diyorsun?
Evet öyle diyorum.
<laughs> Biri damadı, biri yeğeni.
Tabii canım ya.
Evet.
Vallahi bana kazansın olarak sorarsan ben isterim ki Erman Çağlar kazansın.
Neden Erman Çağlar?
Milliyetçi bir insanım ben abi.
Ha, milliyetçi olduğun için doğal olarak Cumhur İttifakı.
Öyle düşünüyorum abi. Aynen.
Doğru söylüyorsun. Matematik oraya çıkar.
Ülkücüyüm ben. Değişmez daha. Orada da böyleyim ben, burada da böyleyim.
Saygı duyarız abi sonuna kadar.
Aynen, eyvallah.
Teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
Teşekkür ederim.
Eyvallah abi, sağ olasın. Peki sen kim kazansın istersin?
CHP.
Tamamdır, teşekkürler. Abi merhaba. Hafta sonu yerel seçim var. Sence kim kazanır ya da kim kazansın?
Vallahi ben tarafsızım her şeyden önce.
Güzel. Bir tarafsızın yorumunu alalım.
Evet, tarafsızım. Değişim gerekli. Ama ya kim gelirse gelsin bu sistem değişmeyecek diye düşünüyorum.
Değiştiremeyecekler mi?
Yani AK Parti de gelse, CHP de gelse, MHP de gelse, DHP de gelse Selahattin Demirtaş çıkmadığı sürece hiçbir şey değişmeyecek.
Sen DEM Partilisin o zaman, buradan aldım.
Ben tarafsızım. Yalnız ben o adamı seviyorum.
Olabilir abi, saygı duyuyoruz.
Ben o adamı çok seviyorum.
Peki sence kim kazansın peki Torbalı'da?
Vallahi gönül ister ki CHP kazansın ama CHP kazanamaz.
Kazanamaz mı?
Kazanamaz.
Tamamdır abi. Var mı başka söylemek istediğim şey?
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
Vallahi bilmiyorum ki kim kazansın reis.
Adayları tanıyor musun?
Adaylardan birini tanıyorum. Özgür Erman Çağlayan. Onun kazanmasını isterim.
Diğer karşı adayı Özgür Erman Çağlar kazansın.
Aynen.
Kim var? Kim kazanır ya da kim kazansın?
Bence DEM Parti kazansın.
DEM Parti kazanabilir mi sence Torbalı'da?
Niye kazanamasın?
Ama gerçekçi olmak lazım.
Torbalı gerçekçi olarak bakarsak, Torbalı'da 10 parti var.
Şimdi iki kişi arasında dönüyor bir yarış. Evet. Hı hı.
Bir tane Kürt partisi var orada.
Evet.
Kürtler elini vicdanına koyarsa Torbalı da alır, İzmir de alır.
Ya şöyle basit bir matematik yaptığında zaten meclis.
Bak Torbalı'ya bak, CHP kullandık. HDP'liyiz. Selahattin dedi CHP kullanın, CHP kullandık. Ama CHP ne yaptı? Hiçbir bakım yok. Yani benim fikrim kanaatim CHP bitti. Kendim CHP'ye oy veren bir insanım. Yarı CHP'liyim de, yarı CHP'liyim de CHP kendini bitirdi. Bak bir perşembe pazarı vardı, içine etti.
Evet.
Bir belediye binası vardı, belediye binasına vardı, inat etti biliyor musun? O inatlar onu yok etti.
Peki sence kim kazanır?
Benim tahminime göre en az 10.000 oy farkla AK Parti kazanır. AK Partili değilim ha.
Hı hı.
Öldürsen AK Parti'ye vermem. Sevmem de CHP'liyimdir de yarın. Ama AK Parti alır.
Tamamdır. Teşekkür ediyoruz.
İnşallah CHP kazanır. Ama AK Parti götürür.
Evet, bayağı karışıyor. Teşekkürler. Kim kazanır, kim kazansın?
Övünç Demir kazanır, Cumhuriyet Halk Partisi.
Siz neden Övünç Demir kazanır diye düşünüyorsunuz?
Gençlerle çok ilgileniyor, gençleri seviyor, gençlere hani güzel şeyleri var, projeleri var.
Projeleri mi?
Hani kesinlikle Övünç Demir.
Övünç Demir tutuyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki yani 2020'den beri kendisiyle beraber yol yürüyoruz.
Hı hı.
Hani Övünç Demir, başka da bir açıklama yok.
Tamamdır. Teşekkür ederim. Size soralım. Hafta sonu yerel seçim var. Sizce kim kazanır ya da kim kazansın?
Tabii ki Övünç Demir.
Neden Övünç Demir?
Yani çünkü Torbalı'nın harbiden bir istikrara ihtiyacı var. Bir 20 senelik bir geleceğine aday Övünç Demir çünkü. Biz de her zaman arkasındayız. Rahmetli İsmail Uygur'dan sonra tabii ki bir onun potansiyelinde Övünç Demir'i görüyoruz. İnşallah da pazar günü Övünç Demir'i belediye başkanı yapacak.
Tamamdır. Teşekkür ediyorum. Aldım yorumunuzu. Hafta sonu bir yerel seçim var. Sizce kim kazanır ya da kim kazansın?
Övünç Demir kazanır bence.
Neden Övünç Demir kazanır sizce?
Ya gençlerin yoğun bilgisi var. Özellikle gençlerle arası çok iyi. Gençlerin oyu belirleyecek bence seçime. O yüzden Övünç diyoruz.
Ya gençlerin çoğunluğu Övünç Demir'in arkasında mı sizce?
Bence Övünç Demir'in arkasında çoğunluğu.
Tamamdır. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Abi merhaba. Hafta sonu yerel seçim var. Sence kim kazanır?
Vallahi
Ya da kim kazansın?
bilmiyorum ama ben oy kullanmayacağım artık ya.
Boykot mu edeceksin? Neden oy kullanmayacaksın abi?
Vallahi ben hiç kullanmayacağım, bilmiyorum.
Peki kim kazanır sence?
Vallahi kararsızım, bilmiyorum.
Hangisi kazansın istersin?
Vallahi ben AK Parti'yi destekledim ama bu sefer vermeyeceğim artık.
Bu sefer AK Parti'ye vermeyeceksin.
Vermeyeceğim.
Tamamdır abi. Aldım yorumunu. Teşekkür ederim. Abi soru soruyoruz. Hafta sonu yerel seçim var.
Evet.
Kim kazanır sence ya da kim kazansın?
Vallahi öyle bir şeyim yok. Ama Hani öyle bir yani Allah bilir kimin ne kazanacağını, kimin ne.
Neyin yok?
Yani He?
Peki sen kim kazansın istersin? Sen kim kazansın istersin?
Ben hangisi iyiyse o kazansın.
Sence hangisi iyi peki?
Allah bilir.
Abi sence hangisi iyi geliyor? Hangisi gözüne daha iyi geliyor?
Vallahi bir şey diyemeyeceğim.
<laughs> Tamam, teşekkür ederim abi. Çok sağ olun. Gel Bedo. Hafta sonu yerel seçim var. Sence kim kazanır ya da kim kazansın?
Vallahi ben DEM Partisi'ni tutuyorum.
Tamam. Ama şöyle bir şey şimdi. DEM Partisi'nin mecliste oy verebilirsin. Ama şimdi iki tane aday çekişiyor bizim gördüğümüz. Güçlü iki aday var. Hangisi kazansın?
Vallahi bana kalırsa Övünç Demir.
Neden Övünç Demir?
Bilmiyorum, bu adamın biraz daha hani kanı sıcaktır ya. <laughs> Olabilir.
Var mı söylemek istediğin başka bir şey?
Yok, teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ ol. Hafta sonu yerel seçim var. Kim kazanır sence?
AK Parti kazanır.
Neden AK Parti kazanır?
İyi yönettiği için.
İyi yönettiği için. Tamamdır. Teşekkür ederiz. Hafta sonu yerel seçim var. Sence kim kazanır ya da kim kazansın?
Vallahi CHP kazansın.
CHP kazansın. Neden CHP abi?
AKP'yi de gördük. Bir de CHP'yi görelim.
<laughs> Bir de bunu deneyelim diyorsun. Size soralım. Sizce kim kazanır?
Bence de CHP kazanır.
Neden CHP?
AK Parti hiçbir şey göremedik.
Tamamdır. Aldım yorumunuzu. Teşekkür ederim. Hafta sonu kim kazanır sence ya da kim kazansın?
Abi Torbalı bir 5 yıl daha geriye gitmeyecek. İnşallah Özgür Başkan kazanacak.
Özgür Başkan kazanacak diyorsun. Tamamdır. Aldım yorumunu. Abi merhaba, sana soralım. Hafta sonu yerel seçim var. Sizce kim kazanır ya da kim kazansın?
Vallahi şu anda zaten CHP önde diye biliyorum.
Evet, anketler öyle gösteriyor.
Evet,
Sizce kim, yani size göre kim kazansın istersiniz?
Tahmin ediyorum CHP alması lazım.
CHP'nin alması lazım diyorsun. Tamamdır. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Hafta sonu yerel seçim var. Kim kazansın ya da kim kazanır sence?
CHP kazanır.
CHP kazanır. Sen CHP oy verecek gibi duruyorsun.
Aynen.
Övünç Demir kazansın istiyorsun.
Aynen.
Neden Övünç Demir abi?
Yeni başkanımız ondan.
Yeni başkan.
O kazansın yani.
Tamamdır.
Yeni adayımız.
Teşekkür ederim, çok sağ ol. Hocam sana soralım. Yerel seçimlerde kim kazanır sence bu hafta sonu?
Kimse o kazansın.
Peki kim o sence?
AK Parti.
AK Parti. <laughs> Teşekkür ederim. Tamamdır.
İstiyorum.
Neden CHP kazansın istiyorsun?
Çünkü CHP'yi yıllardır takdir ediyoruz. Yıllardır onun gelmesini istiyoruz. İnşallah o olsun. Ülkemiz için hayırlı olacağını düşünüyorum CHP'nin.
Tamamdır. Teşekkür ederim. Yorumunuz için çok sağ olun. Hafta sonu <laughs> kim kazanır? Sence de kim kazansın istersin?
Valla bence şimdi Torbalı akıllı oy kullanmalı. Nedir bu akıllı oy kullanmak?
Nedir?
İktidar adayına oy vermek ki hizmet gelsin.
Bunun cevabı lazım.
Bence AK Parti kazanır çünkü Torbalı insanı akıllıdır. Oyunu akıllı bir şekilde kullanacağına inanıyorum.
Sen hafta sonu sandıktan AK Parti'nin çıkacağını düşünüyorsun.
Çıkacağını düşünüyorum.
Tamamdır. Teşekkür ederim abi yorumun için. Belediye seçimi var hafta sonu. Sizce kim kazanır ya da kim kazansın?
Hayırlı olan kazansın.
Kim sizce hayırlı olan?
Vallahi kim hizmet edecekse o kazansın.
İşte sizce kim hizmet eder?
Kim hizmet eder sence?
Peki o zaman tahminli gidelim o zaman. Kim kazanır sizce?
22 yıldır kim hizmet etmediyse o hizmet eder bence.
Evet, ters psikolojiden aldığım cevabı ama bir de sizden duysam.
Abicim burası İzmir, İzmir ve Torbalı. Burada CHP alır.
Tamamdır, teşekkür ediyorum. Kazanacak.
Bilmiyorum, annemler de Övünç.
<laughs>
Bence de Övünç Demir kazanır.
Sence?
Abi Övünç Demir kazanır yani. AK Parti gelse Torbalı olmaz ya AK Parti.
Oy kullanamıyorsunuz ama yorumunuzu aldım çocuklar. Teşekkür ederim. Bu sonu yerel seçim var. Sence kim kazanır?
Tabii ki AK Parti.
Neden AK Parti?
En iyi o çünkü.
En iyi o çünkü.
Tabii hizmet mi görüyor? Hizmet mi görüyoruz biz şu anda? Görmüyoruz. Allah'ın izniyle biz kazanacağız.
Hafta sonu sandıktan AK Parti çıkacak.
Özgür Erman Çağlar başkanımız kazanacak.
Tamamdır, aldım yorumunu. Teşekkür ederim. Seçim var. Sizce kim kazanır ya da kim kazansın?
Vallahi bilmiyorum ki. Hak eden kazansın.
Kim kazansın istersiniz? Ya da tahmin edin. Kim çıkar sizce sandıktan?
Vallahi bence CHP çıkar gibi geliyor.
CHP kazanır mı sizce?
Evet. Bence CHP alır gibi.
Tamam, teşekkür ediyorum bu kadar. Yunus Emre, sence hafta sonu yerel seçim var. Sence kim kazanır?
Vallahi abi düşünmek gerekiyor. Her ikisi başa baş gidiyor şimdi Selman.
Hı.
Bununla,
Selman değil, Özgür'le Övünç Demir.
Övünç Demir işte yani baş başa gidiyor şimdi abi. Çoğu kişi hani bir taraf CHP tutuyor ama şöyle diyeyim, kazanılırsa da birkaç oyla kazanılır büyük ihtimal abi.
Ucu ucuna kazanılır diyorsun.
Aynen, ucu ucuna kazanılır.
Peki kim o ucu ucuna kazanır?
Abi bu sene AK Parti kazanır, ben bunu söyleyeyim. Çünkü niye diye sorarsak CHP daha önceden hani burada işlev yapmadığı için birçok hani örnek yollar bozuktu, yapılacak yerler uzaktı, hani insanlar işi görecek yerlere memur yerlere uzak olduğu için genellikle şey yapmaz yani.
O zaman hafta sonu AK Parti çıkar diyorsun sen.
Aynen, AK Parti çıkar abi bence.
Tamamdır, teşekkür ediyorum. Çok sağ ol.